Arkadaşlar siz de grubunuzda şampiyon geldiniz. Onlar da bugün bir şampiyonu vardı.
Evet, kupa töreni yapılıyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş U on üç kızlarımızın.
Bundan sonraki hayatınız daha başarılı olur, futbol hayatınız. Sizi tebrik ediyorum. Sizler de arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, kaptan ve arkadaşlar gelin bakalım.
Evet, Fenerbahçe geliyor.
Nerede, nerede arkadaşlar?
Tabii biraz üzüntülüler. Şampiyonluğu kaybettiler ama onların da daha çok uzun yıllar var. Evet, Fenerbahçe teknik heyeti, hocalarımız.
Halil hocam, Yusuf hocam, İlki hocam geçin.
Bravo! Bravo Fenerbahçe! Hadi bakalım. Ağlıyordum biliyor musun? Hadi ağlama hadi. Bravo! Evet, haydi çocuklar hadi bakalım.
Tebrikler.
Evet, aferin çocuklar. Ayağınıza yüreğinize sağlık. İsterseniz arkadaşlar. Aferin çocuklar, aferin.
Evet, şampiyon geliyor Beşiktaş. Geçen yılın da şampiyonu, geçen yıl da şampiyon olmuşlardı, önceki yılda.
Çocuklar başarılar.
Hele.
Güzel, aa ben de
Hele.
Oraya bak oraya. Evet, Fenerbahçe'miz.
Ha, evet bak kızlar. Kaptan gel. Kaptan. Gerçekten. Arkadaşlar ağlamayın. Bu, bu mücadele. Bugün yeniliriz, yarın yeneriz. Mücadelenizden dolayı ben hepinizi çok seviyorum.
Siz gönüllerin şampiyonusunuz.
Siz bizim için şampiyonsunuz. Kupa önemli değil. Sizin mücadeleniz önemli. Sahaya koyduğunuz karakterler önemli.
Ama o çok iyi.
Üstünüzdeki düşeni yapın. Bugün bizim şansımız yanımızda değildi. Ağlamayın. Sizleri çok seviyorum.
Ayağınıza sağlık. Emeğinize sağlık.
Evet, kupa töreni bitti. Tekrar tekrar tüm takımlarımızı tebrik ederiz. Önümüzdeki sezon İnşallah görüşmek üzere.